It's great
<laughs>
because we can go outside now.
Yeah, I love the fact that we can go outside and eat and have fun.
Yeah.
Very great times.
İngiltere'de uzun süredir kendisine hasret kalınan güneş sonunda kendini daha sık göstermeye başladı.
Well, it's nice, but it's just not the same. I don't think it's the same, if I'm very honest. You still get that fear factor. People are still a bit weary about going out and they're still a bit unsure about socializing. And it's not really what London's like. London is Sin City. People come here to party, to drink. And even everyone's outside here, it's not, I still get that kind of, I don't know if we should really be out here kind of vibe. But I'm happy that everything's open again, we're all back outside again. I'm quite happy about it.
Şimdi Soho'dayız. Londra'nın eğlence merkezi. Korona salgını buradaki görünümü komple değiştirdi. Normalde trafik olan yollara masalar atıldı, sofralar kuruldu. Normalleşmede atılan 3. adıma göre restoranların içerideki masalarında da servis başladı aslında. Ama kısıtlamalar henüz tam kalkmış değil. Hedef Özgürlük Günü ilan edilen 21 Haziran'a kavuşmak. Kısıtlamaları komple geride bırakmak. Tabii eğer son endişelerin neden olduğu çekinceleri aşabilirlerse.
Part of me feels like it might be a bit too soon, but everyone has been in lockdown for like a year, so it could be all right. But obviously India's got that new wave, so it could also go very south.
Isn't that scary? People here, lots of them here and close to each other.
Not for me, mate. I don't mind. I absolutely don't mind.
Really?
Don't mind at all. No.
Yeah, I personally
And
Drink enough of this. <laughs>
good. Okay. İngilizler Başbakan Boris Johnson'ın bir yaşına basmış çocuğunun annesiyle cumartesi öğleden sonra gizlice evlendiği haberini pazar kahvaltısında gazetelerden okudular. Sürpriz haberin dikkat çeken bir detayı düğünde en fazla 30 kişi davet edilme kuralına uyulduğu oldu. Çünkü koronavirüsü tedbirlerine göre öyle yapılması gerekiyordu. Burada olduğu gibi sıradan günlük yaşamdaki korona tedbirlerinin takibi ise artık Covid zabıtalarına emanet.
To be fair, I barely noticed them. I think it's good they're there to make sure everything's respected. It's good to see people outside again.
And they are very new, I think, huh? Have you ever seen them before?
Never, never. Again, I stopped tracking the new restrictions and everything that's implemented. It's great they're here, but I barely notice them.
Formalarında Covid Marshal yazan bu görevliler belediyelerin işe yeni başlattığı zabıtalar. Hazır hayat normalleşmeye başlamış, işletmeler çalışmaya, ekonominin çarkları dönmeye başlamışken Başbakan Boris Johnson'ın karantina günlerine dönmemek için imza attığı yeni icraatlardan biri de bu oldu.
İngiltere'nin salgın önleme bütçesine Nisan'da eklenen 400 milyon sterlinlik fondan bu yeni Covid zabıtaları için 30 milyon sterlinlik bir pay ayrıldı. Mikrofon uzattık ne iş yaptıklarını öğrenebilmek için, fakat özel şirkete bağlı oldukları gerekçesiyle bunu kabul etmediler. What do you think they are doing?
Regulating isolation and making sure everyone's like spread apart. I don't know.
Yeah.
Yeah, we said, yeah, the people, the COVID marshals over there, yeah, the marshals, yeah.
Yeah, the marshals. Yeah, the marshals.
What do you think they are doing?
But <laughs> nothing.
Nothing. <laughs> They're just walking around in their marshal suits.
Nothing. They're being paid to stand there and look like they're doing stuff, but they're not really doing anything because they can't really do anything. You can't really tell people that are enjoying themselves to spread apart. They're not going to listen. You can't get drunk people to social distance. It's impossible. It's not going to happen. If someone's drunk, you'd be like, oh, spread apart. It's not going to happen. <laughs> You can't tell a drunk person to not hug their friends. They won't listen. It's not going to happen. So I think it's a bit silly.
But it's all about sharing. Drinking is all about sharing.
Exactly.
It's a tequila, is it whiskey, whatever it is, it's all about sharing.
Sharing love, sharing love.
So you got to share the drink.
Exactly. And you can't share if you're like that far apart.
Cheers.
Thank you very much, guys. Şimdiye kadar 39 milyondan fazla kişinin ilk doz aşısı ve 25 milyon kişinin ise iki dozunu da tamamlayan İngiltere aşı programına çok güveniyor ve artık eski karantina günlerine dönmek istemiyor. Aslında bu başarının rakamsal göstergeleri yetkililerin her açıklamasında var. Örneğin hastalığın zirve yaptığı Ocak ayında 39.249 kişi hastanelik olmuşken şimdi tedavide yalnızca 870 kişinin olduğu bilgisi var. Don't you think it's scary? Crowded people, it's very close to each other.
I think here is scary because like there's no space, but in most places it's distant. It's just here.
Şimdi İngiltere bazı noktalarda patlak veren koronavirüsün Hint varyantını zapt etmekle meşgul. Şimdiye kadar resmi bir açıklama yok ama bu Hint varyantının da ne yapacağı meçhul. Manchester Üniversitesi'nden Profesör Ravi Gupta'ya göre İngiltere aslında şu anda çok korktuğu 3. dalganın erken dönemlerinde. Günlük vaka sayıları 2000'lerdeyken şimdi 3000'in üzerine çıktı ve bu vakaların 4'te 3'ü Hint varyantı diye tanımladıkları o türden. Eğer korkulduğu hızla ilerlerse 21 Haziran'daki Özgürlük Günü'ne her an bir erteleme ya da tedbirlerde yeni bir güncelleme zorunlu olabilir.